Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, bir açıklama yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi e, biliyorsunuz ki gibi e, ben voleybol kursuna gitmiyorum. Ve e, gideceğim. Ne zaman? Bugün günlerden e, cuma, evet cuma. Pazar günü gideceğim. Yani iki gün var ve bunu size vloguna atacağım. Ve bir dakika. Hemen bir yere gidelim, oradan atacağım. Balkona geldim. Şimdi buradan atacağım. Neden diye sormayın. Canım buraya gelmek istedi. O yüzden buradan atacağım. Ee, bugün antrenman yapacağım galiba başladı. Ama hava kötü olursa, çünkü bugün cuma, yani yine söylüyorum günde. Bu arada cuma olduğu için cuma günü, yani bugün hava çok kötü. Aşırı şey ee, soğuk. O yüzden yani bugün belki yapamayabilirim ama yarın hava güzel olsa da olmasa da yüzde yüz yapacağım bu antrenmanı. Ve size belki antrenmanı da çekebilirim. Bazen telefonumun şarjı kalmıyor. Büyük ihtimalle kalırsa çekeceğim. Büyük ihtimalle değil, kalırsa çekeceğim arkadaşlar. Kalmazsa çekemeyebilirim. Ee, o şekilde yani antrenman yaparken çekebilirim. Voleyboldayken çekeceğim büyük ihtimalle. Yani o şekilde bunun duyurusunu yapmak istedim. Bu arada bunu e, o videoyla birleştireceğim. Benim yükleyeceğim voleybol kursu videosuyla. O şekilde olacak yani. Ama bugün cuma. Siz pazar günü göreceksiniz bu videoyu ama bugün aslında cuma. Neyse, görüşürüz yaptım. Bay bay. Yani voleybol kursunda görüşürüz. Bay bay. Yani bana sürekli bir konu açılıyor. Bana, benim için aa böyle çok bulutlar çok güzel. Arkadaşlar benim için e, görüşürüz. Sizin için hemen <laughs> bir salise sonra görüşürüz. Bay bay.
Hani gitmemize bir saat kaldı. Yatak da toplu değil ya. Neyse. Görüşürüz. Bay bay. Merhaba, saçımı slick bun yapacağım. Bu arada ben tam bir şey bilmiyorum. Slick bun mı yoksa stick bun mı? Stick değildir herhalde. Slick diye biliyorum. O zaman örgülerimi açıyorum ilk başta. Slick bun yapmaya çalışacağım diyelim. Yapacağım diyemeyelim çünkü olmayabilir. İlk deneyimim olacak.
Açtım. Şimdi saçımı yapalım. Burayı hızlandırmaya alıyorum. Arkadaşlar iki saattir uğraşıyorum ve ellerim burada böyle durmaktan yoruldu yukarıda yani. Ve böyle oldu. Jilet gibi de olmadı bence o kadar ya. Hiç sabitleyici böyle bir tarak, saç tarağı yok mu bizde? Topuz tarağı, pardon, saç tarağı diyorum ya. O kadar da kötü olmamış da jilet gibi değil bence. O zaman slick bun'ın bence anlamı biraz jilet gibi olması ve sıkı ve yukarıdan bağlanması bence. Jilet gibi olması için ben su kullanıyorum bu arada. Köpük sürmüyorum. Suyla ıslatıyorum, katı oluyor ve şimdi açıyorum. Neden açıyorum? Islattıktan sonra açınca daha güzel oluyor topladıktan sonra. Ortadan ikiye ayırıyorum. Tatlı dili, güzel bakışım. Burada taraksız ayırmaya çalışıyorum. Neden bilmiyorum. Geliyor her vatan olan katışım. Bulduğum an karşımda seni. Hızlanıyor bak kalp atışım. Tatlı dili, güzel bakışım. Ellerim ağrıyor. Şu kapıyı bir kilitleyeyim. Neden kilitliyorum? Çünkü kardeşim girebilir her an. Ama çok güzel oluyor. Arkası yine sorunlu olacak. Ne oluyor? İki kere bağlayınca, dolayınca saçıma çok ım, gevşek oluyor. Gevşek kalıyor. Üç kere yapınca da çok sıkı oluyor. Tam ortası asla olmuyor bende ya. Ay. Soğuğu da bir açayım ya, sıcaktan yapıyorum.
Artık daha da yapmıyorum yani. Ellerimi bir kuruyayım, şu oluyor. Oldu mu? Sanki olmadı ya. Çok içmesinlerden. Neyse oldu kadar. Tabii düzelteceğim burada. Ben bununkine giderken böyle asla gidemem. İğrenç oldu bence. Biraz daha adam ettim. <laughs> Daha iyi oldu bence. Şimdiki halim. Bakayım, bence böyle de gidebilirim. Antrenmana çok da kötü değil şu an. Ama tabii yine bir elden geçiririm yani. Bence çok da kötü değil. Şuradan çok az çıkmış. Onu da hallederim ben. Onun haricinde altı nasıl olmuş? Biraz fazla çıkmış. Şu an aynadan görebiliyorum yansımasından. Bakın. Biraz olmamış arkası sanki. Neyse ya, hallederim ben, görüşürüz. Ve olmadı. Açtım ve ıslattığım için daha da olmayabilir hiç saçım. Keşke ıslatmasaydım diyorum yani. Öyle. Kuruma makinesiyle azıcık kurusam mı? <laughs> Şu an yok artık diyenleriniz vardır ama gerçekten ıslatınca ve olmayınca açmak zorunda kalıyoruz ya. Baştan da yapamıyorum sonra. Daha beter oluyor kuruyunca, bir de katı katı. O yüzden kurutacağım galiba ben. Kendi kendine kuruyunca çünkü olmuyor gerçekten. Şu an belki oha yu <laughs> falan diye bile alabilirsiniz ama gerçekten olmuyor yani. <sighs> Kurutacağım mı? Kurutayım mı? Bayağı ıslak, duş almışım gibi yani. Önlere bak. Sanki biraz nemli bırakmışım da. Kurutmamışım gibi çok fazla. Bir de arkaların şurasına da çok az gelseydi tam duş almış biriyim. Biri. Şöyle. Gerçekten hiç güzel durmuyor ya. Şöyle şöyle yapsam kurur mu? Bu sefer de dağılacak diye korkuyorum. Ki dağılır da herhalde. Yani. Şu telefonu da bir yere tutturmaya çalışıyorum. Abi dur artık. <laughs> Şöyle mi yapsam? Ama böyle de gerçekten çok karışır yani. Olmadı. Saat kaç dakikadır bununla uğraşıyorum siz biliyor musunuz? Saydım saate bakıp da tamı tamına yarım saattir bu saç için uğraşıyorum ve olmadı. Yarım saat uğraşmamın sonucu boşa gitti. Bildiğiniz boşa gitti. Tabii siz hızlandırmada izlediniz. Aralarda kesip biçtim. Ama o saç ne kadar uzun sürdü bilmiyorsunuz.
Neyse, bu kadar sinir bana yeterli. Artık heyecana geçelim, mutluluğa geçelim, antrenmana geçelim. Görüşürüz. Sinirleniyorum. Şimdi çıkıyoruz, yani giyinip çıkacağız. Ve saçımı yapacağım, o şekilde çıkacağız. Saat on bir, on iki değil diyorsunuz, duyuyorum. Aslında diyemezsiniz çünkü saat göstermedim ki ben size. Neyse, saat on bir. Neden? Yarım saat ya, elli kere mi söyleyeceğim, anlayın artık ya. Sanki siz sorduğunuzda ben de sinirleniyorum. Neyse yani öyle. Şimdi tight ve üstüme de bu arada üstümü söylemedim herhalde. Beyaz bir e, kısa kolum var, onu giyeceğim. Yanıma da yedek üstü alıyorum bu arada terlerim diye ama gerek yok bence. Neyse, görüşürüz. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar hazırlandım. Altıma tight, dizlik ve beyaz üstüme giydim. Şimdilik böyleyim. Kolluklarımı da giyeceğim. Yanımıza ee, üst aldık sıcaklarız diye. O şekilde. Bunu da koysam mı <laughs> sıcakladığımızda? Saçıma da bu arada yıldız tokaları taktım şunlardan. Aa, keşke sıcak üflese bu. Ben soğukta sıcağı seviyorum. Sıcakta soğuğu seviyorum. Şu kapıyı kapatayım. Kapı yerini. Çünkü şey orası biraz. Herkes geçtiği için. Hmm, Baharat, annem suluklarınızı doldurun diyor. Şimdi sulukları alacağız. Sulukları doldurmaya gidiyorum. Ben bu sulu doldurdum. Doldu. Turuncu olanını doldurdum. Acıtmıyorlar Allah'tan. Ay düştü. Bunları kapının önüne koyalım. Gitmeden önce. Dizliklerimi çıkardım, orada takacağım. O zaman bari bir tane de dans yapayım mı? Tatlı dilin, aşk dolu bakışın, geliyor her fotona like atışın. Bulduğuma <laughs> karıştırdım ya. Dur. Yanlışlıkla şöyle yaptım. Şu da mont. Sandalyenin üstünde. Evet. Bir dakika şöyle yapayım. Tamam. üç, iki, bir. Dur. Hı. üç, iki, bir. Tatlı dilin, aşk dolu bakışın, geliyor her fotona like atışın. Bulduğum an karşımda seni, hızlanıyor bak kalp atışın. Tatlı dilin, güzel bakışın. Öyle. Orada görüşürüz. Ve arabada.
Bu şekildeydi vlogum.
İnce.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sizi seviyorum.
Bay bay ben de.